Herkese merhaba arkadaşlar, ben Yağız Efe. Bugün çizim yapacağız. Gelin hemen başlayalım. Öncelikle şu üstteki şeyi şöyle şu duvarda bir şey olsun. Azıcık yükseltelim. Şimdi şuradan şöyle sonra geldik şuraya. Şu bak şurada bir el var. Şöyle mouse'a basılı tutup böyle bakabiliyorsunuz. Şurada böyle bir şey var. Aa, yanlışlıkla bastım arkadaşlar. Bak şuradan durun. Şimdi şuradan şöyle şuradan şöyle aldık. Şimdi şu kalınlıkta bir şey. Siz istediğinizi yapabilirsiniz. Ben sadece örnek gösteriyorum. Sonra şu köşelerde bırakma, bırakmayabilirsiniz. Şöyle. Hep böyle şeffaf gözüküyor ama mavi. <laughs> Bak buradan böyle böyle bir şey. Arkadaşlar arkadan küfür ediyorlar. Arkadaşlarım. Bak. Böyle işte. Yani ben böyle karma karışık yaptım. Ama siz istediğinizi yapabilirsiniz. Ben sadece size gösterdim. Hadi görüşürüz. Hadi görüşürüz arkadaşlar.